Merhaba, ben İsmail. Sevi- Clash of Clans'ta kırkıncı seviyeyiz. Belediye binamız sekiz devam ediyor. Evet, ufak tefek güncellemeler var. Şu an e, bomba kulesini yükseltiyorum. Ve dokuzuncu seviye belediye binasını yükseltmek için. İşçileri boş bırakmıyorum. En son e, şuradaki e, devi yükseltmiştik. Şu an için Goblin'i yükseltiyorum. Daha sonra şu kara iksir deposunu yükselttik. Şu altın deposunu falan yükselttim. Şu ufakları artık yükseltiyorum. Şu mesela bir dakika gibi. Karşı tarafta ne yaptık? Pek fazla bir değişiklik yapmadık. Para biriktiriyoruz burada. üç yüz bin olunca inşaatçı binasını yükseltmek için şu hava bombalarını yükselteceğiz. Ee, evet. Durumlar bu şekilde. Hemen standart iki adet hızlı maç yapalım. Evet, bakalım şimdi şuradan. Parası fena değil ama yani sırf oynamak adına oynayacağım. Hmm. Şurası biraz kuvvetli. Şurayı bombacı olarak yükseltmiş. Evet, şimdi ne yapabiliriz? Şöyle yapalım. Şurayı şöyle bir bombacıyı engellemek adına. Oo. Bu güzel olmadı. Çoğunu burada harcayacağım ama. Evet. Bu kötü oldu. Kötü oldu. Farkındayım. Evet, şöyle klandan da destek alalım. Şimdi şu barbarı birazcık şöyle dışarı doğru çekebilir miyiz acaba? Şöyle biraz uzaklaştırabilirsem. Şunlarla barbarı almak istiyorum. Biraz zor. Durumlar vahim. Şu barbara karşı barbar yapsak. O büyücüsü yüksekmiş. Bu kötü oldu. Evet. Kötü bir maç yaptık. Şunu da atacağım artık.
Evet, hızlıca bir maç daha atalım. Evet. Yani beş yüz bin para var. Güzel. Yani daha doğrusu beş yüz bin iksir var. Güzel. Ama sağlam desteklemiş. Ama bu, e, beş yüz bini, üç yüz bini de almak istiyorum. Şimdi şurada havan var, burada havan var. Genelde şu iki köşedeki havan biraz sıkıntı. Almaya değer mi? Evet, mecbur da alacağız. Evet. üç tane atıyorum. üç tane patlatmadı. Tamam. Şöyle yapalım. iki tane daha atalım. Ama yanlış yere gidiyor. Yanlış yere gidiyor. Şuradaki havana gitsin. Şu goblinleri hemen göndermek istesem de şöyle yapalım. Burayı açmaya çalışsınlar. Goblinler bir şeyler yapar mı? Evet, güzel. Güzel. Büyücü orayı güzel aldı. Yani şurada beş yüz bini biraz eritelim. Kötü, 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 kötü. Duvar kırıcı yerine goblin kullanmak. Evet, kötü kötü oldu yani bizim için. Amacımız zaten günlük ilerlemeleri görmek, iki de hızlı bir maç yapmak, artısıyla eksisiyle durumlar bu şekilde.